Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bosch profesyonel iki nokta yedi e, vuruş gücünde bir kırıcı delici yedi yüz elli volt gücünde iki nokta yedi vuruş gücünde kırıcı delicinin kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben bu kırıcı deliciyi alacaktım ve e, <clears throat> yanında taşlama motoru ile beraber bin beş yüz lira dediler. İkisi bir kutuda. E, taşlama motorunu biliyorum zaten yedi yüz elli volt. Daha önce kullandığım bir motor. E, beş yüz elli liraya almıştım daha önce şu taşlama motorunu. Ve bununla birlikte olduğunda üç yüz liraya falan geldi. Bu şekilde uygun olunca hem ikisi de kutusunun içine sığdığı için ikisini beraber aldım. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu Koçtaş'tan aldım. Zaten e, orijinal olmamasına imkan yok. Ters açtık. Evet, içinden bir adet taşlama motorumuz çıktı. Profesyonel model. Bosch. Daha önce kullandığım, elimde bir tane olan, bir tane daha aldım ki birisine e, taşlama taşı takarım, birisine de kesici taş takarım. Sürekli taş değiştirmek durumunda kalmam diyerekten bir tane daha aldım aynısından ve ikisinin beraber bir kutuda taşınması da hoş oldu. Birlikte aldığım için şöyle bilgiler açısından göstereyim size. Evet, taşlama motorumuz yedi yüz elli volt gücünde. Taşlama motorunun koruyucu zımbırtısı, açma kapama, iki adet şu disklerden var. Bir tane tutamaç var. Bunlar taşlama motorunun, canavarımızın malzemeleri. Evet, gelelim can alıcı noktaya. İşte biz bunu almaya gitmiştik. Bunu ekstradan aldık artık yanında. Bu da <clears throat> Bosch'un profesyonel modeli. Ee, evet, bakın. Kablo kırılmalarına, kırılmasını önlemek için buraya oynar bir disk takmışlar. Bu hoş bir şey. Şu şekilde prizimiz klas duruyor. Derinlik ölçme, ölçmesi için Çubuğumuz var metreli. İçinde kullanma kılavuzlarımız vesaire bunlar çıkıyor. Hem kesici için hem kırıcı delicimiz için. Evet, iyi bir alışveriş oldu. Bunları Koçtaş'tan bin beş yüz küsur liraya aldık. Güzel bir kırıcı delici. Sağlam, ağır. Kutusu da fena değil. İyi, kutu da iyi. Kullanışlı. Fakat içinde ayrıca bir şey gelmiyor. E, matkap ucu falan vesaire gelmiyor. Ama bunu yalnız almış olsaydım içinde beş altı tane Bosch'un orijinal ucunu alabilecektim yanında. Fakat yalnız almadığımız için yani e, şu taşlama motoruyla beraber verdiklerinde uçları vermiyorlar. Bu şekilde çıkıyor. Güzel. Bunları anlatmaya gerek yok zaten. İleri sağa ve sola dönüş için şurada. Bu kilit, tetik kilidi. Şöyle bastığınızda, tekrar bastığınızda açılıyor. Bu standart delme modu. Şöyle göstereyim. Ha, kilitli. Bakın şunu kırmızı düğmesi var. Oraya basıp çeviriyorsunuz. Şu an delme modunda. Bu beton ve duvar delmek için delme ve çekiç modunda kırıcı. Bu da sadece keskiyle kırma işlemi yapabilmeniz için. Burada bir tutamağı var. Tutamağı da kullanışlı gözüküyor. Evet. O da iyi. Bu S D S uçtur. Normal düz uçlara takamazsınız. S D S uç. Şöyle çekip pratik bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ben daha önce de kullandığım bir modeldi zaten bu. Fakat elimde yoktu. Başka bir çalıştığım yerde falan kullanmıştım. Gördüğünüz gibi şurayı da göstereyim. Güzel bir model. Şurası kabartmalı. Orijinal olduğunda bu şekilde olur zaten. Şurada kabartması olur. Şurada Bosch Hammer yazar. Ee, şurada seri no'su olur. Alt tarafında seri no olur. Bakayım. Evet, seri no'su var. yedi yüz doksan volt gücünde. Güzel.
Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. E, aynı ürünün işte e, üç yüz elli beş yüz lira gibi fiyatlardan internetten satıldığını görüyorum. Bunlar kesinlikle e, orijinal Bosch değil. Bilmiyorum. Kullanmadım e, sahtesini. Yani e, şunun gücüne yakın mıdır, değil midir, elinizde kalır mı, yanar mı, yanmaz mı? O konuda bir bilgim yok. Kullanmadığım için bilmiyorum ama böyle bir şey alırsanız Koç gibi bunu yıllarca kullanabilirsiniz. Zaten beş yıla kadar e, garanti edinebiliyorsunuz Koçtaş'tan. iki yıl standart garantisi var. üç yılda uzatmak istediğinizde ayrıca bir ufak bir ücret ödeyip beş yıla kadar uzatabiliyorsunuz. Bunun e, nasıl çalıştığını delme, e, kırma modlarında bunları şantiyede zaten e, ayrıca bir video çekeceğiz. E, <clears throat> marifetlerini göstereceğiz size. Takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.